Destur lan sabah sabah. Bu ne böyle mekan basar gibi?
Destur verecek olan benim Toprak. Bastık diyelim biz o. Size verdiğim süre bitti. Baktım sizden ses seda yok. Dedim bir gideyim. Kendimi hatırlatayım onlara.
Hatırlatacağın bir iş yok Celal abi. Abim son sözünü söylemiş.
Ulan ne zaman söylemiş? Ben niye bilmiyorum?
Satır. Ben sana son söyleyeceğimi söyledim. Şimdi Allah'ın selamını al, git.
Lan ne güzel konuşursun Toprak. Aynı şair gibi. Ama benim şiir dinleyecek vaktim yok. O yüzden aslanım, kendi anladığım dilden konuşacağım. Bir an önce kızımı gelip isteyeceksiniz. Yüzüne sürdüğünüz lekeyi temizleyeceksiniz. Bu iş ancak böyle biter.
Abi, sakin. Bunun bir halt yiyeceği yok.
Sen şimdi buraya geldin. Benim kardeşime silah doğrulttun ya Satır. Hani sen o silahla bütün işi çözerim sandın ya. Çok yanlış sandın. Bizim silahla işimiz olmaz. Bizim zorbalıkla işimiz olmaz. Ama gerektiğinde anladığın dilden konuşmasını biliriz.
Büyük laflar he Toprak. Ben o silahın içine doğdum. Sen o silahı sonradan buldun. Merak ettim ula. De bakayım ne diyeceksin. <laughs> Ula gene muhteşem laf ettim ha. Çınar. Görüyor musun? Ağabeyinle beni ne hale koydun? Değdi mi uşağım? He? İndirin la silahlarınızı. Biz uyarımızı verdik. Şimdi gidiyoruz. Kahve için ısrar etmeyin. Hiç vaktim yok. Ama bir ara siz benim kahvelerimi içersiniz. Haydi.
Neler yaptırıyor oğlum bu adam bize. Herife resmen silah çektim lan.
Abi, biz bu manyaktan nasıl kurtulacağız?
Kurtuluruz koçum, kurtuluruz. Merak etme sen. Havlayan köpek ısırmaz.
Diyorsun.
Dedim bile. Sen şimdi bunları düşünme oğlum. Akşama kız alıyorsun lan.